Herkese merhabalar. Didim Hisar Mahallesi Sağtur mevkiindeyiz. Sizlere en zor koşullarda bile çekim yapmaya çalışıyoruz. Villa tanıtmaya çalışıyoruz. Gerçekten dehşet bir rüzgar var. Dehşet bir vahşet. Şimdi tanıtacağım portföyümü şöyle anlatayım sizlere. dört artı bir ayrı mutfak, ön cephe bir villa, üç yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu butik bir proje. Şimdi abla istersen şöyle gel. Otopark alanını hem göster hem de rüzgardan çok etkilenme. Bina kesiyor burada biraz. Heh. Otopark alanımız, devamında bina girişine doğru geçeceğiz. Mutfağımız ayrı mutfak, buraya bir geçişimiz var. Salondan da bu alana bir geçişimiz var ama şöyle söyleyeyim sizlere. İki tane villamız var sırt sırta. Villamızın iki cephesi de yol olduğu için arka cephe diye bir kavramımız burada yok arkadaşlar. Şimdi öbür cephedeki villamızın nasıl bir avantajı var? Orada üç artı bir var. üç artı bir e, alt katta kottan almasından dolayı alt katında hamam, sauna ve sinema odası ya da spor salonu olarak kullanabileceğiniz bir hobi odası bulunuyor. üç tane de banyo V C'si mevcut. Bu cephedeki villamız ise kottan alma durumu olmadığı için, bodrum katı olmadığı için sadece burada e, avantajımız ne? Ayrı mutfak. Yukarıda açık mutfak vardı öbür cephede. Burada ise ayrı mutfak, dört oda. Orada üç oda var, burada dört oda var. Her villanın kendine ait yüzme havuzu var. yüz elli, üç yüz elli metrekare, yani ne yapıyor? yüz yetmiş beş metrekare gibi bir e, arsa payı her bir villaya düşüyor. Burada neyimiz var? Köşe e, oturma takımı gibi bir oturma alanı burada yapmışlar. Betonarme şeklinde. Buraya minder yap, özel minder yaptırıp oturursunuz. E, buraya da bir masa ayarlayabilirsiniz. Yüzme havuzumuz var dediğim gibi. Şezlonglarınızı atabilirsiniz. Burada bir kısmını daha kapatıp bir kış bahçesi alanı oluşturabilirsiniz. Salonumuz, odalarımız gayet geniş, çok şık bir peyzaj alanımız, botanik alanlarımız bulunuyor. Otoparkımızın üstünü kapatabilirsiniz. Burada da dilerseniz kapatabilirsiniz bu alanı. Bir cam mekanla burayı kapatabilirsiniz. Bir ayakkabılık, şurada güzel bir ayakkabılık alanı oluşturabilirsiniz. Gözüm yaşardı ya rüzgardan, yemin ediyorum. Ya Didim'in, bana Didim'in soğuğu mu yok. Ne başımıza geliyorsa civardaki şehirlerin.
Normalde on derece.
Değil mi? on derece normalde de işte Başımıza ne geliyorsa <laughs> çevremizden geliyor biz. <laughs> Biz aslında bizim Didim'imiz güzel. Ne başımıza ne geliyor çevremizden geliyor. Civarda kar yağdı herhalde. Onun şeyini yaşıyoruz şu an. Ee, şöyle girdik. Arkadaşlar sigorta paneli hemen kapının arkasında. Sağımda bir merdiven alanı. Devamında bir vestiyer alanımız burada bulunuyor. Bu katımızda bir salon, mutfak ve banyo V C'miz bulunuyor. Devam edelim şöyle mutfağımızdan başlayıp devam edeceğiz. Çok şık dizayn edilmiş bir mutfak alanımız. L şeklinde bir tezgahımız bulunuyor. Evimiz buraya gelecek. Arkadaşlar bilginiz olsun. İçlerde ledlerimiz var. Şuradaki e, dolap içlerinde yine ledlerimiz bulunuyor. Fırınımız, set üstü ocağımız buraya gelecek. Davlumbazımız buraya gelecek. E, buzdolabımız buraya gelecek. Kalorifer tesisatımız var. E, ekstra olarak klima tesisatlarımız da çekilmiş durumda. E, fiyatı söylemedik. on iki milyon beş yüz bin T L. Pazarlık var. Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, burası kat karşılığı yapılmış bir yer. Arsa sahibi o saunalı hamamlı yer. Arsa sahibinin burası müteahhitin. O yüzden oranın pazarlığı, buranın pazarlığı biraz farklı olur. Onu size tüyosunu verin, bilginiz olsun. Yani ikisi de aynı rakamlara bitmez. Oranın rakamı farklı olur, buranınki farklı olur. Söyleyeyim size. Hemen geçtik. Karşınızda bir tane banyo V C burada bulunuyor. Burada lavabomuz, aynamız, aynalı bir dolabımız, burada gömme rezervuar klozetimiz, burada bir duş alanımız var. Aslında bir duşakabinde yapılabilir. Ee, havuzumuzun denge motorunu buraya koymuşlar. Hırsızlara karşı bir önlem sanırım. Bunu bile bunları çalıyorlar sanırım ablaya. O yüzden dış, e, kullanılmadığı zaman alıp içeri koyuyorlar. E, T V ünitesini buraya ayarlamışlar ama siz farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. yirmi beş metrekare kadar bir e, bir salon alanımız bulunuyor. Buradaki en e, göze çarpacak detaylardan biri de iki yatak odasının da aynı bu seviyede olması. yirmi beş metrekarelik bir e, iki tane yatak odasının olması. Petek yerlerimizi görüyorsunuz. Elektrikli panjurlarımız var. Buradan da direkt e, bahçe alanımıza çıkış yapabiliyorsunuz. İki villamızın da kendine ait yüzme havuzları var. Klima tesisatlarımızı görüyorsunuz. Güzel, geniş, kullanışlı bir e, koridorumuz var. Zeminlerde genel olarak altmışa yüz yirmi seramikleri göreceğiz. Yukarı doğru çıkalım. Uzun bir video olmak zorunda kalacak çünkü kaç kat çıkacağız abla? üç mü? Evet. Girişle beraber dört katımız var yani. Geldik. Bakın şu yatak odasının genişliğini görüyor musunuz? Hemen Alt katta o salonun üstündeyiz. O yüzden salonun metrajında bir e, yatak odası yapılmış. Yatak oraya gelebilir. Buraya komple güzel bir kol, şey, e, gardırop yaptırabilirsiniz. Güzel bir gardırop. Burada bir balkonumuz var. Güney cephe. Bak şunu fark ettik. Ee, burası güney cephe ya. Nasıl sıcak değil mi? Yani üşümüyorsun. Öbüründe üşüyorsun. Evet, güzel. Yani
Kış için bura, yaz için orası.
evet, ya bu aslında bu villa e, iki arkadaş olur, kardeş olur. Bunlar için çok daha e, kullanışlı olur yani, onu söyleyeyim. Çünkü biraz böyle e, bitişik nizam ama e, iki arkadaş kardeş için daha uygun. Şöyle geldik, lavabomuz, gömme rezervuar klozetimiz, burada bir duşakabin alanımız, havalandırma penceremiz içeride yine mevcut. Çıktık, devamında sağ tarafta bir yatak odamız daha bulunuyor. Genç odası olabilir, çocuk odası olabilir. Ee, yatak odalarımızda diğer alanlara nazaran bir farklılığımız var. O da nedir? Zeminlerde parke uygulamamız. Ee, yatak başlığını bu tarafa da verebilirsiniz, bu alana da verebilirsiniz. Bir Fransız balkonumuz var. Bütün odalarımız gün boyu güneş görmektedir. Yani dediğim gibi iki villa arasındaki farklardan biri de bu. Ee, kuzey cephe ve güney cephe olması e, arada çok büyük bir fark yaratıyor. Şimdi devam edelim. Ya arkadaşlar, ya böyle videolarımda söylüyorum yani bir villada biz sizin buradaki gözünüz kulağınızız o şekilde. Yani eksisi varsa anlatacağız. Artısı varsa anlatacağız. Biz her iki tarafı da tutuyoruz. Yani burada alıcı ve satıcı, ev sahibi, müşteri ikisinin de ortasındayız. İkisinin de haklarını korumaya çalışıyoruz. İkisinin de zarar görmemesini sağlıyoruz. O yüzden yani darılmacı gücenmeci olmasın. Biz nerede ne eksiklik artı bir şey görüyorsak söylüyoruz. Söylemeye çalışıyoruz gördüğümüz kadarıyla. Şimdi geldik bu villada e, kot farkından dolayı, böyle bir tepe olmasından dolayı e, şimdi bu katımız arka diğer e, villamızın bahçe katına denk geliyor bu katımız. Yani şuradan bir kapı verilmiş. Bu kapı diğer villanın bahçesine çıkıyor. Şimdi burada ne yapılabilir? Atıyorum bu iki villayı iki arkadaş aldı. İki kardeş aldı. Ya da baba oğul aldı. Tamam mı? Bu kapı bu şekilde kalır. Birbirlerine bu şekilde gider gelirler. Tamam mı? Ama farz edelim ki iki farklı yabancı buraya aldı. Şu kapının iptal edilmesi lazım. Yani bu açılmayan kapılar oluyor ya, sadece cam mekan. İçeriye bir güneş alsın diye bir öyle bir şey yapılabilir. Onun dışında ee, yanlış bir hareket yani bence. Evet, yani düzeltilmeyecek bir şey mi?
İki arkadaş olabilir, yine sıkıntı olmaz.
Evet, düzeltilmeyecek bir şey mi? Düzeltilebilecek bir şey. Ama onun dışında villa yani genişlik açısından çok hoşuma gidiyor. Denize yaklaşık sahile bir buçuk kilometre kadar bir mesafesi var. Şu yatak odalarının genişliği, deniz manzarası, yani yirmi beş metrekarelik bir yatak odası ya. Bu şekilde iki tane yatak odam var. Muhteşem. Yatağın buraya geldi. İstersen buraya gardırobu verebilirsin. Yatağı buraya vermişler. Yani e, prizlerden dolayı o öyle düşünüyorum. Ama yatağın oraya gelmesi daha mantıklı. Buraya çok geniş büyük bir gardırop getirebilirsiniz. Buraya da e, yatağımızı getiririz. Klimamız burada olur. Makyaj masamız burada olur. Yine burada bir balkonumuz var. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir villa. Yani zeminlerde yine parkemiz var, tavanlarda spotlarımız var. Diğer villamızın da fotoğrafları, hamam, sauna, orada bir farklılık var. Fiyat aynı. Onun e, o hamam, sauna gibi farklılıklar için onların bilgisini isterseniz resimlerini size atabiliriz. Bilginiz olsun. Yine burada bir yatak odamız daha var. Yatağımız buraya geldi, gardırobumuz buraya geldi. Ortak kullanım bir balkonumuz vardı, az önce gösterdim. Buraya oradan da bir çıkışımız mevcuttur. Güney cephe bir villa. Yani güzel. Yani mantıklı olan böyle iki arkadaş ev arıyorsa falan onlar için gayet ideal. Ee, bu lavabo taşları falan gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Armatürler falan bunlar gelecek. Çamaşır makinamızın yeri buradadır. Burası ona göre ayarlanmış. Gömme rezervuar klozetimiz, bir de burada duşakabinimiz bulunmakta. Havalandırma penceremizin içeride bulunuyor. Burada yine bir balkonumuz var. Gördüğünüz gibi şöyle bir balkon alanımız var. Hiç kapıyı açmıyor. Rüzgar mahvetti bizi gerçekten. Yine de çekimleri yapmaya çalışıyoruz. Şimdi en üst kata geldiğimizde burada bir mutfak tezgahı alanı bulunuyor. Bir lavabo ve bulunuyor. Bir de çok güzel bir teras bulunuyor. Şurada bir lavabomuz mevcut. Yani e, burayı bilmiyorum ya, çok eğilmek falan gerekecek edecek. Banyo kısmı hiç kullanılmaz. Ama e, lavabosu falan, klozeti kullanılabilir. E, arkandaki merdivenlere de dikkat et. Şuraya lavabomuz geliyor. İşte lavabomuz burada. E, te, mutfak tezgahımız burada arkadaşlar. Ne yapabilirsiniz? Şu tez, şeyin terası kapatabilirsiniz. Burada e, Oturabilirsiniz. Ya ne, ne yapacaksın? Yazın bahçeyi kullanacağım. Kışın da bu terası kullanacaksın gerçekten. Hatta alt kattaki bir yirmi beş metrekarelik yatak odasını salona çevireceğim. Tamam mı? Burada salon. Böyle hatta burayı salon şey gibi kullanacaksın. İşte mutfağı var, lavabo W C'si var. Güzel bir deniz manzarası var. Ön cephe bir villa. Ee, tanıtımımızın da çok şükür sonuna geldik. Gerçekten çok büyük bir villa. Ee, gez gez bitmedi. Yani iki villayı da gezmek zorunda kaldık. Dört kat dört kat şeklinde. Değil mi abla? Bir sekiz kat şöyle bir gezmek zorunda kaldık. Üç defa. Her bir çekim için, fotoğraf için ayrı bir gez. Short videosu için ayrı bir gez. Ee, bir de şimdi senin çekimin için ayrı bir gezeceğiz. Yani üç dört defa e, bu villaları gezmek zorunda kalacağız. Ee, videonun tanıtımımızın sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek, bir hatamız olduysa, bir kusurumuz olduysa da e, affola diyelim. E, aşağıda bulunan numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.